Paranormal Analiz'in yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bundan önce bildiğiniz gibi çekmiştik. Bu seriye yeni başlıyoruz. Bu seride çektiğimiz vaka yerlerini, araştırma yaptığımız vaka yerlerinin asıl hikayeleri, gerçek hikayesi ve açık kaynaklardan, gerçek kaynaklardan bulduğumuz hikayesinden bahsedeceğiz. Aynı zamanda orada iki yüz üç yüz tane fotoğraf çekiyoruz. O fotoğrafların hepsini tek tek inceleyip içerisinde esrarengiz doğaüstü bir şey yakalarsak sizlere gösteriyoruz. Ve bu görüntülerde gerçekten korkunç şeyler yakaladık. Bu sefer sanırım yalan olmasın iki yüz ya da üç yüz tane fotoğraf çekmiştik. dört tane e, bir olay yakaladım. Bunu göstereceğim şimdi, spoiler vermeyeyim. Çektiğimiz boş görüntülerden de vereceğim siz görün diye. Ama öncelikle şimdi hikayeden başlayalım. Buranın hikayesi gerçekten çok esrarengiz, aynı zamanda da üzücü. iki bin altı yılında A Y isimli genç kız E tesisinin havuzunda boğularak can veriyor. Yetkililer tarafından boğulma olarak geçse de asıl olayı ailesi ortaya çıkarttı. Ailesine söylediğine göre bu genç kız zaten paranormal sorunları olan bir kızmış. Olay dokuz yaşındayken dışarıda oynarken yerden bulduğu muskayı alıp açmasıyla başlıyor. Genç kızın eve getirdiği muskayı önce ailesi umursamıyor. Sonrasında gelişen olaylar yüzünden önce psikolojik tedavi almaya götürüyorlar. O da olmayınca hocalardan medet umuyorlar. iki bin altı yılında bu genç kız dışarıda arkadaşlarıyla oynarken yerden bir muska buluyor. Açıp baktığında içinde Arapça ve İbranice kelimeler görüyor. Bunun ne olduğunu merak edip mahallenin kadınlarına götürüyor, bir bakar mısınız diye. Onlar görür görmez zaten kaçıyorlar. Sonrasında kız eve götürüyor. Ailesi önce umursamıyor. Artık her gece kabuslarla uyandığını görünce aile önce psikolojik tedavi için psikoloğa götürüyor. Bakıyor bu da olmadı. Hocaya gidiyorlar ve her şeyi hoca ortaya çıkartıyor. Aslında o muska aynı mahalledeki bir başkasının bir başkasına yaptırdığı ölüm büyüsüymüş. E, kız da bulunca tabii bütün lanet üzerine geçiyor. Kabuslar görmemek için uyumayan kız artık kendini okul hayatı ve arkadaşlarından soyutlamaya başlıyor. Sadece odasında oturuyor, yemek yiyor ve uyumamak için direniyor. Hocanın söylediğine göre büyüyü anca yapan kişi bozabilirdi fakat o kişiyi hiçbir zaman bulamıyorlar. Kızın tek konuştuğu kişi yaşıtı olan komşusunun kızıydı. Kızı dışarıya çıkartmaya çalıştığında kızın söylediği tek bir kelime vardı. Dışarı çıkarsam beni bulurlar. Hocanın yazdığı muska sayesinde güvendeyim. Arkadaşı da bir gün hadi amcam bizi havuza götürecek. Muskanı da al, bir şey olmaz. O sayede eğlenmiş oluruz diyor. Ve bu kızı havuza götürüyor. Sonrasında komşu kızı havuzda yüzüp eğlendiklerini, her şeyin normal gittiği ama bir anda boğulduğunu görmediği, onu duymadığını söylüyor. Tek bildiği şey ise o kızın boynunda muskasının olmadığıydı. Ve olay halen gizemini koruyor. Biz gidip araştırma yaptık. Araştırmalarımızın sonunda da zaten oranın gerçekten e, artık kız tarafından mı başka bir şey mi var bilmiyorum ki büyük ihtimal kızın tarafından sahiplenen bir yer olduğunu anladık. Baya baya arkadaşlar orada cinler var ve bir izlemeyenler şurada sağda solda bir Bir şey bırakırım, kart bırakırım, oradan görürsünüz. Biz de bayağı olay yaşadık. Beni çektiler, Murat'ı çektiler. Arkamızdan bir patlama oldu. Bir sürü bir sürü bir şey vardı. Gerçekten korkunç bir yer. Orayı az çok bilip gidenler, yani gitmek isteyenler olursa gitmesinler. Orası tehlikeli bir yer. Şimdi arkadaşlar orada çektiğimiz fotoğraflara ayrıntılı bir şekilde bakalım, inceleyelim. Ondan sonra da siz karar verin. Şimdi ilk fotoğrafımızdan başlıyoruz. İşaretlediğim yeri görüyorsunuz. Orada bir silüet gibi bir şey gözüküyor, gözükmüyor. Çok belli değil. Ondan sonra bunu filtrelediğimizde daha fazla çıkmaya başlıyor. Yakınlaştırdığımızda tamamen görünüyor. Sanki bir insana benziyor. Yani iki ayağı var, iki gözü var gibi gördüğünüz gibi. Biz bu tarafta şu anda gördüğünüz yerde hiç çekim yapmadık. Burayı sadece fotoğraf çektik. Buraya girecektik, bir olay oldu. Hatırlamıyorum tam anlamıyla. Ee, sanırım sağa döndük, devam ettik. Şimdi ikinci fotoğrafımıza gelelim. İkinci fotoğrafta ben onu ışık zannetmiştim. Ama filtrelediğimiz zaman daha belli oluyor. Gördüğünüz gibi sanki bir böyle filmlerde gördüğümüz hayalet efekti gibi bir şey. Yakınlaştırdığımızda zaten orada bir silüetin olduğunu görüyoruz ki biz videodayken de orada bir siyah kafa görmüştük. Bu bölge, bu koridorun olduğu yer çok tehlikeli olduğunu şu anda hissettim. Çünkü oradan geçerken zaten içimizde bir korku vardı ama şu anda bunu görünce daha da bir korktuk. Üçüncü fotoğrafa geldiğimizde apaçık zaten gözüküyor. Burada patlama olmuştu. Bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim. Patlamada duman vardı. Hemen fotoğrafını çektik biz oranın. Filtrelediğimizde görüyorsunuz ki baya baya kötü. Dördüncü fotoğrafa geldiğimizde burada bunu çok zor yakaladım. Aslında apaçık ortadaymış. Biz o gördüğümüz yeri de, yani işaretlediğim yeri de gezmedik. Bir filtreleyelim. Uzaktan bakıldığında kanguru bir hayvana benziyor. Yakınlaştırdığımızda onun bir hayvan olmadığını görüyoruz zaten. Burası çok gerçekten iğrenç bir yermiş. Bunu biz fotoğraflarda anladık çünkü birden çok varlığın olduğunu görüyoruz. Hepsi farklı farklı silüetlerde gözükmüşler bize. Şimdi beşinci fotoğrafa geldiğimizde buna dikkat ederseniz çok zor. Hani görmeniz çok zor. Filtre dediğimizde biraz gözüküyor. Yakınlaştırdığımızda oradan gerçekten bir insan sureti olduğunu görüyoruz farkındaysanız. Bunlar da orada çektiğimiz boş görüntüler. Hepsini şimdi size gösteriyorum tek tek. Böyle iki yüz üç yüz tane fotoğraf var. Siz görün diye veriyorum.
Hikaye dinlediniz, fotoğraflarda gördünüz. Ee, zaten bundan önce bizim izleyicilerimiz biliyordur ki orada baya baya olaylar yaşadık. Bu anlatımda kısa tuttum ama isterseniz bundan sonra daha uzun, daha ayrıntılı bir şekilde anlatabilirim. Artık bundan sonrası sizde, siz nasıl isterseniz öyle seriye devam edeceğiz. Dediğimiz gibi orası gerçekten çok tehlikeli. Burada analiz yaptığımız tüm her yer için geçerli. Kesinlikle bilenlerin gitmesini tavsiye etmiyoruz. Biz zaten sizin yerinize gidiyoruz. O riski alıyoruz. İzleyerek, yani izleyerek kalın. Başka bir şey yapmayın. Bunlar tehlikeli işler. Hikayede de gördüğünüz küçücük kız ölüyor arkadaşlar. Gerek yok. Bir sonraki seride görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum.